Merhaba değerli takipçilerim. Tarihin sayfalarında yeni bir yolculuğa hazır mısınız? on altı Eylül dünya tarihinde çok önemli olaylara sahne oldu. bin dokuz yüz yirmi ikide henüz Kurtuluş Savaşımızın zafer coşkusu yaşanırken İzmir'de İstiklal Mahkemesi kuruldu. Bu mahkeme yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı dönemin önemli kurumlarından biriydi. bin dokuz yüz yetmiş beşte Pasifik'te yeni bir devlet doğdu. Papua Yeni Gine bağımsızlığına kavuştu. bin dokuz yüz doksan birde ise Sovyetler Birliği, Baltık ülkelerinin bağımsızlığını tanıyarak Soğuk Savaş döneminin kapanışına doğru önemli bir adım attı. iki bin yediye geldiğimizde küresel ekonomiyi derinden sarsan bir olay yaşandı. Lehman Brothers'ın iflası, dünya finans tarihinin en büyük krizlerinden birinin başlangıcı oldu. Bu önemli tarihi olayları sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Daha fazla tarih yolculuğu için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.